Şu an tanıtım videosu çekiyorum. 10-15 dakikalık falan bir tanıtım videomuz olacak. Tanıtım videosunda FIFA World'u seçmeyi düşündüm. FIFA World nasıl bir oyun arkadaşlar? FIFA World arkadaşlar şöyle bir oyun. FIFA'nın orijinal hali. FIFA'nın kısacası orijinal hali. Normal FIFA'nın işte ya, orijinal hali. Maçlara falan katılabilirsiniz böyle, size indirebilirsiniz. Orijininde bedava. Arkadaş, özür diliyorum arkadaşlarım, bir yandan da arkadaşla konuşuyorum. FIFA World'da maç yapacağız. Onu ayarlamaya çalışıyoruz da. Şimdi biraz size oyundan bahsedeyim. Arkadaşlar oyun yani gene her zaman gibi yalnızca klavyede oynamak istiyorum ben. Şu orta yok mu amına koyayım? Ne oluyor amına koyayım? Neyse. Nasıl desem şimdi size. Online maçlar yapacaksınız. Ultimate Team'e de burada katılabilirsiniz. Ultimate Team yapabilirsiniz. Gerçek oyuncularla maç yapabilirsiniz. Yani kısacası her şey size kalmış gibi bir şey. Böyle bir oyun. Bu iç görünümü biraz mağazayı da göstereyim size. Mesela böyle bir mağazası var, paket falan alabiliyorsunuz. Böyle FIFA Points, normal FIFA Points paraya çekilen altından biliyorsunuz, normal kendi kastınız altın. Paketlerim, benim şu anlık paketim yok. Oyun ana menüsü böyle arkadaşlar. Yani normal böyle şey. Normal sıradan oluyor. Biraz oyunu tanıttım size. Şu an arkadaşlar bir dakika, oyunu İngilizce yapabilir miyim? Arkadaşlar kısa bir aksalık oldu.
Arkadaşlar çok çok özür diliyorum. Kısa bir aksaklık oldu. Gecikme oldu, evet. Şöyle bahsedeyim. Ultimate'tim. Santra diyebilirsiniz mesela bir Santra. Tanıtım akışını geçerseniz ödül kazanamazsınız. Tamam, şimdi tuşa basalım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Tamam, şöyle hızlı hızlı geçelim. Okumaya gerek yok. Ama transfer pazarı falan diyor. Hemen al diyoruz. Tamam. İlerleyin. Oğlum ya. Ya ben şey yapacaktım ya. Kadromu arayacaktım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşla işimiz iptal oldu. Ekleyemedim kısaca. Arkadaşımı ekleyemedim oyunda. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu anda videodayım.
Could have a fine game for you today. Welcome to it.
Ayarlayamayacağım, özür diliyorum.
Martin Tyler here, along with Alan Smith.
Ya bu arada o çavaya içeri koymuşlar. Şu an Ultimate Team'e Santra'ya girdik.
These two sides have agreed to play each other in a friendly game and hoping to get some positives out of it.
Yani bir şey diyeceğim. O kadroyla hep oynamayacaksınız. O size bir hazırlık maçı.
Yeah, and you look back on the matchups between these two sides, there have been one or two feisty encounters.
Yani hep o kadroyla oynamayacaksınız. Bunu da haberiniz olsun.
There's some rivalries out there, and it might be quite tasty.
Hep o kadroyla oynayamazsınız. Bu arada
One thing about Barcelona that sets them aside is this more than a club.
4.35 saniye, 4 dakika 35 saniye falan olmuş. Evet, az.
What they had to show at times last season is they more than just Lionel Messi.
Tamam. Geçelim. Böyle benim kadrom gördüğünüz gibi. Tabii sırf bu kadroyla oynamayacaksınız.
Yeah, they had some flat games, as flat as I've seen them in recent times when Messi wasn't there.
Bu size antrenman maçında verilmiş bu kadro.
And if you've got a player like Lionel Messi, you're going to miss him when he's not there.
Sonra size çok kötü 60-65 güçlerinde oyuncular verecekler.
But they're going to be a really strong force again this year, without question.
Evet, o arada shift ile koşuyor. S ile pas. Evet, koşu şimdi şimdi orta.
Angel Di Maria.
Di Maria. Pası güzel yere.
Neymar.
Dani Alves.
Whipped out wide. Good ball to stretch the opposition.
Alves.
And that's a cross. Lionel Messi! Neymar, the offside player.
Buna. Abi o nasıl bir tipsi, gözünü sevdiğim. <laughs> Oyun bu arada arkadaşlar çok güzel. Güzel yani olmuş kısacası.
Daniel Alves. He's got support through the middle.
Şöyle ara pas oluyor arkadaşlar. Attım ara pas. Q'la
Possession changes feet. And it's Xavi.
markaj basılı tut. Q ve W'ye basarak arada ara pas atabilirsiniz.
Javier Mascherano. Mascherano plays it straight to the opposition.
Böyle atıyor. Teşekkür ederim.
Brilliant opening. Well, he has a go.
Neymar.
Goalkeeper not needed because they've stopped the shot.
Ne ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Neyse.
Out of play now. It's nicked off the player and it's out of play.
A çıktı. A çıktı. Evet. Neymar kullan pampa.
Angel Di Maria.
Dani Alves.
Dani Alves. Barcelona with Piqué on the ball.
Hangi kör cahil attı o topu? Hangi kör cahil attı o topu?
Sergio Busquets. Marcelo.
Here is Xavi.
Ya oğlum ara pas dediğin aradan atılır.
Xavi.
Sen direkt adamın üstüne atıyorsun abi.
Pass is cut out.
Nasıl adamsın sen ya?
The ball's taken from them. They've lost it now.
Aha çok güzel. Çok güzel.
This looks dangerous from Messi.
Çok güzel.
Surely he's going to score here.
Çok güzel. Çok.
Got to be. Really well hit.
Hiç güzel değil.
And the keeper did well to get down to it.
Pot. Uf. Di Maria. Ronaldo diyesim vardı diyemedim. Di Maria. Çok güzel bir gol.
Superb team, plenty of chances and a goal now to show for all their class.
Evet, tekrardan izliyoruz. Messi geldi. Salak vurdu, atamadı.
They've got a few, and they could have had even more, really. You think of the number of chances they've created here.
Ortası Di Maria gelişine bir vuruş ve gol.
Oh, that's great skill from the winger out there. I mean, he knew exactly what to do, and he delivered it perfectly.
O kramponlar şekilde. Di Maria Maria. Di Maria böyle geldi. Böyle vurdu. Aha da gol. Çok güzel yapmışlar bu arada. Adamı çok güzel yapmışlar. <coughs> Aha gol. Aha gol.
Well, that's the first goal of the game. It's 1-0.
Evet, Crybolt 1-0 önde. Dırın dırın dın.
Sergio Busquets. Messi intercepts here.
Tamam neyse.
He's in here.
Cristiano Ronaldo.
In with a chance. Great reach by the goalkeeper.
Plase vuruş. Plase vuruş yapmak için arkadaşlar C'yi basıp tutup D'ye vurmanız gerekiyor.
And he's caught it as well.
Ben öyle biliyorum. Da plase vuruş yaptım yapamadım onu bilmiyorum. <laughs>
Piqué.
Evet şöyle yapalım.
Cesc Fabregas.
Böyle of. Ya oğlum. Abi bu Neymar bak, bu salak Neymar.
They've been saved, the defending team, by that offside flag.
Her gün offside'de, her Allah'ın günü offside'de. Abi hiç adamın gerisinde durmasan bilmiyor musun ya?
Yeah. They think he was on, but when they look at the replays after this match, they realise the official made a good call there.
Gözünü seveyim Allah aşkına.
Marcelo.
Aha tamam gol. Gol bırak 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 bırak.
He's in at goal.
Aa salak atamadı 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 atamadı
Oh! Well, you would have backed Lionel Messi to equalise then.
konuşamadım. Neyse Messi çok seksi.
Oh, collector's item. You'd have put your house on him there to finish.
Her zaman bu espriyi söylemişimdir. Neden bilmiyorum.
Neymar. Sergio Busquets with the interception.
Adam salak mı yoksa bana mı öyle geliyor?
Lionel Messi.
Messi mi geliyor bana mı öyle geliyor?
And it's out now for a goal kick.
Adam.
Oh, no one.